Başkan Muhittin Böcek 25 Ekim Salı günü 52 Muratpaşa Mahalle Muhtarı ile Antalya'da tarihi bir öneme sahip olan Barbaros Aile Çay Bahçesi'nde bir araya gelerek görüş alışverişinde bulundu.
Ben her seçimde sevgili hemşehrilerim, sizlerin helalliğini alıyorum. 913 mahallemiz, 19 ilçemizde dolaşırken hep şunu söylüyorum. Sizlerin oyunu 5 yıl namusum gibi koruyacağıma söz vererek başladım bu göreve. Şimdi biz burada şunu yapacağız. Doğru olanları yapacağız. Teli soğumadan yanımızda çalışanların parasını ödeyeceğiz. Biz göreve gelmeden önce maaşını bile yatıramaz dediler. İşte hayırları keser dediler. Biz fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Sayenizde belediye başkanı olduğumda en borçlu bütçesine göre diyorum yalnız Antalya Büyükşehir Belediyesi'ydi. Ben muhtarlarıma kendim bakarım dedim. Muhtarlarım benim baş tacı, herkes bilir. Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nde muhtarlarımızın ilçe belediye başkanlarından rica edeceğim. Muhtarlık binalarını imarlı yerlerde yapmalarını, ayrıca elektriğini, suyunu ilçe belediyesi o kadar sayıştaycı geçirdi bu kardeşiniz. Müfettiş teftişinden geçti bu kardeşiniz. 4 dönem seçim aldı bu kardeşiniz. 5. dönemde Büyükşehir. Hiçbir kimse beni Konyaaltı'nda muhtarlarımıza neden elektriğini abone oldun, neden suyuna abone oldun, üzerine farz mı diyen olmadı bana. Ben muhtarlarım için yapmam gereken ne varsa yapacağım. Antalya'nın merkezinde bir hemşeriniz, kardeşiniz. Biz herkesi seviyoruz. Evet, hep sağlıklı ve güzel günlerde inşallah buluşacağız.
2009 seçimlerinden itibaren Muhittin Başkanımla mesai arkadaşlığı yaptım. Onun bizlere vermiş olduğu değer, bizlere vermiş olduğu kıymeti takdir ediyorum. Gurur duyuyorum böyle bir başkanım olduğundan dolayı.
Çok verimli geçti. Hem başkanımızın doğum gününü kutladık. Bizleri tek tek dinledi. En kısa zamanda çözüleceğine dair söz verdi. Umutluyuz. Bekliyoruz inşallah. Her şey güzel olacak. Muhittin Böcek Başkanım Gazipaşa'dan Kaş'a kadar oldukça büyük bir bölümün de başkanı aynı zamanda 19 ilçenin. Hepimizle ilgilenebiliyor. O bizim sorunlarımızı çözüyor. Elimiz ayağımız kulağımız yani. Çok memnunuz. Sağ olsun, var olsun.
Antalya için çalışıyoruz.